ELAZIĞ'DA motosikletli bir grubun havaya 8 el ateş etmesi sonucu kurşunlar bir binanın 4. katındaki balkon camına isabet etti. Kurşunların isabet ettiği balkon camı patlarken parçaları ise binanın altında bulunan fırında ekmek sırası bekleyen vatandaşın kafasına saplandı.
Olay Fevzi Çakmak Mahallesi Yunus Emre Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre motosikletli bir grup motorun üstünde rastgele havaya 8 el ateş etti. Kurşunlar bir binanın 4. katındaki balkonun camlarına isabet etti. Kurşunların isabet ettiği cam parçalanarak binanın altında ekmek sırası bekleyen Gürkan G'nin kafasına saplandı.
O sırada buradan motosikletli biri geçiyordu. Silahı çıkarttı, havaya doğru sıktı. Ondan sonra o motosikletli kişiye bakayım derken havaya sıktığı mermilerden biri dördüncü katın cam balkonunun camına isabet etmesi sonucunda o buzlu cam dağıldı. Ben de burada duruyordum. O sırada kafamın üstüne buzlu cam parçaları dökülerek yaralandım.
Gürkan G hafif yaralanırken çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı olay yerinde ambulansta tedavi edilirken polis ekipleri motosikletli şahısların yakalanması için çalışma başlattı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.